Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brookhaven oynuyoruz. Premium evlerini inceleyeceğiz ve yeni gelen evleri inceleyeceğiz. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, çok tatlı değil mi arkadaşlar? Arkadaşımız gül hediye etti. Çok tatlıymış. Evet, şimdi eve girelim ama bir saniye, bunun sesi nereden açılıyor ya? Bunun sesini bir açalım bir saniye ayarlarda. <laughs> Benim cahillik seviyesi arkadaşlar, bir saniye mikrofon. Ay bu ne ya? Evet, neyse arkadaşlar, devam edelim. Evet, şimdi yeni gelen evimiz, bakar mısınız? Bu aynı zamanda premium evi. Ee, buradan suya girilebiliyor ama yüzülmüyor. Çok saçma olmuş bu arada. Yüzülememesi aşırı saçma olmuş ya da bug'a girdi olabilir, bilemeyeceğim. Ya burada da aynı şey var, bakar mısınız? Eve arkadan bir giriş görünmüyor. Yani yok. Ee, bir de buradan bakalım. Hı. Önden bir giriş var ve buradan yukarı çıkılabiliyor sanırım. Ha, vay, bu arada çok iyi. Burada çok güzel hikayeler yapılır. Bakar mısınız? Açalım. Vay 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 arkadaşlar, bakar mısınız? Ne kadar güzel bir ev. Işıklandırmaları falan çok iyi değil mi? Beni görmesin, saklanıyorum, şaka şaka. Bir üst kat daha var sanırım. Ha yok. Bir de aşağı kat var. Vay. Oha, gördüğüm en iyi ortam. Çok iyi. Burada yatak var. Işıklar içinde. Çok iyi ya. Oha, tek isteğim böyle bir banyo, banyo olması. Çok iyi değil mi? Bu suyun altında olduğumuz için arkadaşlar etrafımızda su falan var. Çok iyi değil mi? Şimdi buradan çıkalım. Bir de diğer evi incelemek istiyorum. Şunlar ne bu arada? Burada bir şey oluyormuş herhalde. Ne olduğunu anlamadım ama olsun. Tamam, o zaman artık diğer evi çıkarabiliriz. Vay. Bu arada bu evi çok beğenmedim. Yani evin içi güzel ama dışı bence pek hoş değil. Ben beğenmedim çok fazla. Evet, yine e, tutuyorum ve bunu ev zamanlayıcısı beş dakikaymış. Biz de o sırada yeni gelen araçları inceleyelim. Vay, bisiklet gelmiş bu arada ama çok küçük bu. Bunu bir büyüğünü çıkaralım. Vay, bu en büyüğü sanırsam. Bir de bundan... Aa, bu... Yo, eşit sanırım. otuz beş girelim.
Vay. Merhaba polis bey, merhaba. Oha, bu alt geçit gelmiş. Bu yoktu diye biliyorum. Bisiklet çok tatlıymış bu arada, çok sevdim. Burada polis, yangın mangın bir şeyler oluyor ya. Evet, devam edelim bakmaya bakalım. Ee, başka ne gelmiş? Şu arabayı çıkarmadık sanırım. Bir de dünyayı incelemek istiyorum. Dünyaya yeni olarak ne gelmiş? Tank. Vay. Tank. Oha. <laughs> Yok artık. Oha. Oha. Çok iyi değil mi? yetmiş. Hızlı girdim. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten tank gelmiş. Bayağı iyi değil mi? Vay, çarpacağız ya. Ne? Burada bir motor var. Hop hop hop. Geri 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 geri. Git git git. Hmm, şuraları inceleyelim. Tamam, bakalım başka ne varmış. Biz kendi evimize geri gitmeliyiz bence. Şuradaydı sanırım. Ve alın size tank. Vay. <laughs> Yeah. Çantaya bakalım bir de. Ee, güzel. Gül gelmiş. Ha, vardı zaten, pardon. Bu ne? Sokakta kullanılamaz diyor. Nerede kullanayım? Evin içinde mi kullanayım, affedersin? Ha. Ha tamam ya, bu dondurma. Oha, dondurmacı. Çok iyi. Ay canım şu an var ya, hamburger çekti. Videodan sonra yemek istiyorum. Evet tamam o zaman artık bence bitmiştir süresi. iki dakika var daha. Bunlar benimle dalga mı geçiyor? Bu arada kıyafetleri değiştirelim. Hayır hayır hayır. Evet e, yine premiumda olan kıyafetlerden seçelim. Şu üstü bir çıkarayım ben ilk. Yok mu böyle şey, bir saniye. Abi yok arkadaşlar, bulamadım ya. Normalde üstümü çıkaracaktım da. Şöyle bir şort varmış. Ay çok tatlı bu arada. Niye bunu seçti ki? Bakayım. Ay bu da çok güzel. Ve böyle bir şey var. Bunlar okul için sanırım. Ee, bu var. Bu çok kötü. Bunu asla giymem. Bu da çok kötü. Bunları okula gitmediğim sürece giymem. Bunu daha doğrusu. Ne bu? Hmm. Güzel bir şey bulalım da onu giyeyim. Bunun premiumlu ya.
Evet arkadaşlar bak bakmaya devam ediyoruz. R P R P R P. Bunlar ne ya? Ha, giyebiliyorum ben. Ha, roleplay oyunları için. Tamam, anladım. Ya <laughs> ne olmuş ya? Burada çok güzel kıyafetler vardı. Özellikle benim e, premium etkinlik biletini pre, etkinlik bilet diyorum ya. Premium'u ilk etkinleştirdiğim zamanlarda çok tatlı bir kombin yapmıştım. Çok eskiden ama. Bu daha güzel mesela. Bu premium olabilirdi. Şort güzelmiş de bilemedim. Şu aşırı tatlı. Üstümüzü bence premium'dan seçelim. Çünkü altlar gerçekten çok kötü. New York bu güzel oldu aslında. Ama yok ya. Ay bu kombin benim tarzım hiç değil. Aa, aynı ceket gibi bir şey bende var bu arada. Gibi bir şey. Neyse arkadaşlar bir saniye. Şimdi alın işte, üstümü bozdum. İki saat düzelteceğim. Hem. Hem hem. <laughs> Ay bu da çok tatlı görünüyor. Çıkaramıyor muyum üstümü komple ya? Üst istemiyorum. Şu pantolonların oradan zaten üst veriyor ya. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar bu bu değil de biz hangisini giymiştik ya? Hangisi giyilikti bizde giyilik? Hangisi giyilikti bizde? Neyse tamam. Ha şu. Mesela evet. Hiçbir şey giymek istemiyorum, tamam mı? Üstüm zaten var. Bakayım başka ne varmış arkadaşlar. Ay çok tatlı. Bu güzelmiş. Şu an o kadar berbat bir kombin oldu ki. Neyse yeni evi inceleyeceğim. Sırf yeni evi inceleyeceğim için. Evet vay. Arkadaşlar bu daha iyi görünüyor bu arada. Bakayım. Evet. Burada da yüzülmüyor. Ne anladım ben? Bu ne ya? Bir yüklenmedi. Bir tek bu mu var? Cidden yeni ev geldi ve evde bir tek bu mu var? Çok özensiz olmaya başladı. Oha. <laughs> Şey tamam. Kapattı. Oha. <laughs> Tamam vazgeçtim. Bayağı iyi görünüyor.
Burayı açalım. Bu ne? Bunlar ne ya? Çok iyi. Ama arkadaşlar sanki bir tık böyle şey gibi, eksik gibi. Şuraya da girelim. Bakar mısınız? Vay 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 anasını. Değil mi? Ya buradan da yönetiyor herhalde. Biz ready bir şeyler falan. Şu ne? Şu çok dikkatimi çekti. Kameraymış. Yani biz buradan çıkalım oldu o zaman. Bir de aşağı bakmak istiyorum arkadaşlar. Biz boşuna bunun için mi oyalandık ya? Hmm. Güzel. Yemek ye bari. Evet. Kapat. İhtiyacım yok. Wow. Bu tuvalet. Bu denizaltı gibi bir şey. Evet, denizaltı. Evet evet bu denizaltı arkadaşlar. Ay şu an aşırı kafam karıştı. Ne? Çok kapalı alan ya. Beğenmedim. Bu arada yeni gelen evleri gram beğenmedim. Çok kötüler. Cidden çok kötüler bu arada. Çok özensiz yapılmış gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bakın. Allah'ım yarabbim ya. Kapan kapan. Niye kapatılmıyor şu an? Ne oldu? Niye kapatamıyorum? Ben gidiyorum. Oo, bu ne? Buraya da bir ev mi yapabiliyoruz? Bilmiyorum. Bu ne? Bunu almak istiyorum. Bir dakika, nerede o? Çok iyi. Ha? Bunlar. Bunlar kilitli. Tamam, anladım. Kilitli bunlar. Şu ev mi yeni? Bu ev de yeni sanırım. Aa, ama yok. Bu ev yeni değil. Evet, bayağıdır var be. Şimdi arkadaşlar biz yine e, tekniğimizi kullanarak içeri gireceğiz. Nerede kamp? Bir şey işte. Çadır mıdır? Çadır mıdır? Kafasının diğer tarafta olması gerekiyordu biliyor musunuz? Heh. Çok iyi, hadi yat. Heh. Çok iyi. Bakın. Vay. Burada yatak odası var. Nerede saklanılabilir? Ee, mesela polisler eğer evi aramaya kalkarsa bence e, şurada. <laughs> Ee, nasıl saklanılır orada? Bir saniye bakıyorum da arkadaşlar bir polis yeri de olsun ya. Ayıp oluyor ama. Evet, neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.